Değerli gönüldaşlarım, muhterem dava arkadaşlarım, aziz Trabzonlular. Şimdi bir muhtarı davet etmek istiyorum. O muhtar gönlünden geçeni sizlerle paylaşmak istiyor. Çaykara Merkez Işıklı Muhtarı Sayın Mehmet Savaş Dündar abimizi davet ediyorum. Buyurun abi.
Sayın Bakanım, Sayın Ülküdaşlarım, değerli Trabzonlular. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben müsaadenizle şiirimle Sayın Osman Abanoz'a destek vereceğim. Daha sonra da çalışmalarımızla. Kimi mikroptur yapar tatanoz, kimi atıp tutar boş bir kavanoz. Kimi her şeye olur maydanoz, sen dinleme yürü, yürü abanoz. Kimi menfaatçi içi yaralı, kimi havalı, kimi paralı. Trabzonlum nerede? Sen de oralı. O zaman durma, yürü abanoz. Üç hilal sancağın, Kur'an rehberin. Orta hisar bekler başkanlık yerin. Arkanda senin hep sevdiklerin, dönüp bakma yürü, yürü abanoz. Her şeye rağmen önde gidensin. Mükemmelsin sen çünkü bizdensin. 30 Mart akşamı tek başkan sensin. Ülkücüler senle, yürü abanoz. İnançlısın sen, bilgi o biçim. Zaferle sonlanır girdiğin seçim. Alperenler senin kalpten emekçin, Kürşatlar arkanda yürü abanoz. Mehmet Dündar der ki bu kutsal dava, rakiplerin senin alacak hava. Tüm oylar senin hem de bedava. Trabzon arkanda, yürü abanoz. Saygılarımla.